Yepyeni bir Clash of Clans videosundan hepinize merhaba arkadaşlar. Siz bu videoyu izlerken ben tatildeyim. Tatilden ayın yirmi altısında dönüyorum ve direkt canlı yayına oturuyorum. Ekip Hardcore başlıyor olabilir. Mutlaka yirmi altısında bekliyorum. Cidden gelin canlı yayına. Açıklama kısmında linki var. Ekip Hardcore'un birinci bölümünü çekebiliriz ayın yirmi altısında. Ve Clash of Clans videolarına desteğinizi gerçekten bekliyorum. Like'ınızı atmadıysanız atın. Lazer kanalına abone değilseniz abone olun. Bildirim zilini açın. Ayın yirmi altısında mutlaka bekleyin. Ekip Hardcore Minecraft başlıyor. Clash of Clans'ı akıtmaya devam ediyoruz. Dediğim gibi açıklama bölümünde linki var. Mutlaka Nonolive'a bekliyorum. Neyse lafı fazla uzattım. Direkt videoya geçelim bakalım. Tekrar hoş geldin şef. Sen yokken biten araştırmalar, araştırmalar bir şeyler burada. Bir de saldırıya uğramışız. altı. Ne kaybetmişiz? üç yüz bine, üç yüz elli bine, dört yüz bin kaybetmişiz. Problem yok. Ve şöyle şunlar böyle. Evet. Ejderhalarımız çıktı bu arada. Bu çok güzel bir şey. Taş satın almam gerekiyor mu? Hemen dükkana bakıyorum. Aa, özel teklifler var. Dur. Abi bana taş satsana lan. Oo, yüz otuz dokuz inşaat kitabı, altın ürünü, kaynak kitabı, kahraman. Oo, altın bölgesi. Güzel. Burada sattı mı? Yok, taş satmıyor. Taş satsa gayet iyi de yok. Satmıyor. Maalesef satmıyor. Bakalım klanda on üç kişi aktif. Güzel. Hızlandırmam gerekiyor. otuz taşa ihtiyacım var. Büyüleri üreteceğiz. Büyüler için şöyle üç dört tane bundan, bir tane öfke. Ha, bu köyün engellerini kaldırayım. Harbi lan, bu köyün engellerini ben niye kaldırmadım şimdiye kadar? Ha, verdi. Güzel. Bayağı iyi ya. Şöyle bir şey yapabiliriz. Hızlandırıyorum otuz taşa. Tamam, hızlansınlar. Bir yandan arkadan gelsinler. Bunları hızlandırabilir miyiz? on taş daha gerekiyor. Biraz daha öteki köyde ağaç kırayım. Hadi kırıyorum abi. Hadi bakayım. Artık engel kaldıra kaldıra şey yapıyoruz. Dur şuradan bir şey basayım. Diğer tarafa geçeyim. Havayı şey, hava savunması gibi bir şey. Şimdilik burada dursun da. Ortalık. Oha. Ne? Bir dakika bir dakika. Ver onu bana. Ver de bunu bana. Hava savunmasını yapalım lan. Heh, yapalım şimdi direkt olarak diğer köye geçelim. Burayı da halletmiş olduk. İlk saldırımızı yapmadan önce benim büyüleri basmam gerekiyordu. Direkt altınımızı bir şekilde şey yaptık, hallettik. Bunu hızlandırıyorum ben. Hızlansın büyüler, arkadan gelsin ve saldırımızı bulmaya başlayalım bakalım. Bugün neler yaşayacağız merak ediyorum. Okey hadi. Çok yüksek bir köy istiyorum ben ya. Oo abi beşinci seviye ya. Oha, bu köy full artı full ya. Yok abi, ben burayı hayatta alamam ama en azından bir tane hava savunmasını patlatabilseydik iyiydi ya. dört taneyi buraya atıyorum. İşte full şey yapmıyor, gitmiyor. Şu şekilde bunu atıyorum abi. Attım. Daha sonra böyle ejderhaları, bir de ejderhalarım da benim full değil. Daha sonra ejderhaların arkasına balonları atacağız. Balonlar. Balonlar çabuk gitmeyin lan, biraz erken attık balonları. Şu balonu şuraya doğru attım abi. Balonları atmaya devam. Hava savunmasını alın. Alın hava savunmasını. Şuradan doğru gidiyorum. Hava savunmasını alsanıza. Abi bir tane hava savunması. Aa, iki tane vardı doğru. Abi hava patlayıcıyı aldı. Onu alacaklar mı?
Şunu alacaklar mı? Onu alamayacaklar bence. Aa lan! Niye bu tarafa geçtin? Aga ya. Abi ejderhalar sattı. Yok abi, sabaha kadar vur alamazsın orayı şimdi. Net ejderhalar sattı. Önündeki hava savunmasını yok etmek yerine neyse üç yüz bine altı yüz elli bin. Bence iyi. Okey. O zaman ne yapalım abi? Bir şeyler yapmamız gerekiyor bizim. Duvar yükseltelim bence biz. İnşaatçı iksiri. Kahramanlar kitabını geç. İnşaat kitabı. İnşaatçı iksiri. Heh, bunu kullanacağım. üç tane varmış. Bunu kullandım abi. Bunu her yayın kullanacağım. üç tane varmış. Ben bir yandan yükselteceğim. Bir yandan şurası geldi. Oraya da bir daha bakacağız. Düşük binaları yükseltelim. Altın madeni. Hemen bu yayında yükselsin. Top. kırk dakika çok güzel. Başka? iki, iki saat kırk dakika güzel. Başka? Havanı yükseltiyorum. beş saat diyor. Ve son olarak bir şey yükselteceğim. yirmi beş binlik altın madeni yedi saat diyor. Çüş. Düşük süresi olan bir saat kırk dakika. Toplar daha iyiymiş ya. E, altını almayacağım. Daha büyük sezon bankası. Savaş kitabı. Tamam. Bayağı bir şey aldık. Buradan ne aldık? Buradan aldığımız her şeyi aldık ya. Güzel. Avantajlar geliyor. Saldırımızı yapalım. Ondan sonra döneceğiz. Duvar yükseltmeye başlayacağız. Tamam mı? Altını çok alan bir yere saldırmam gerekiyor benim şu anda. Hadi. Güzel bir köy lazım bana. Çok fazla altın. dört yüz. Aa, burası çok kolay. üç yüz bine dört yüz bin. Niye bu kadar kolaysın sen? Valla ben buna var ya, hava savunmalarına lan büyü bile harcamama gerek yok lan buna. Hava patlayıcı nerede? Yukarıda. Yukarıdan gireceğiz, alacağız, çıkacağız bence. Büyü harcamayacağım. Evet. Düşen ejderhaları at. Balonları at. Bir tane daha balon. Öfkeyi harcayacağım bu arada. Biriksinler. Hadi. Yardırın abi. Öfkeyi harcamasam da alabilirdim ha bu arada. Benim bayağı bir yıldırımım var değil mi? Öfkem yok şu anda. Öfkeyi kullandığıma göre büyüler şey oldu. Büyüler kötü duruma geldi şu anda. Aynen. Son altını da alalım çıkalım. Şu geldi mi arkadan? Geliyor. Büyüler, büyüler ordumda ne var? altı tane. Şunları yok edebiliyor muyuz? Lan yok edemiyoruz, altı tane. Öfkem yok şu anda benim. Aga be, öfke yok. Hadi altınlarla beraber bir duvar kasalım. Şu birinci duvar yedi yüz doksan bin. Şu ikinci duvar beş yüz. Sonra geliyorum buraya. Buradan ödüllerimizi alıyoruz. Nerede ödül? Altını. Tüm inşaatçı altını depona sığmıyor. Fazlalığı dört taşa satmak ister misin? Ne? Nereye attı lan onu? İkinci köy için mi o? Ya yürü git Allah'ını seversen ya. Saçmalık ya. Dört taşa mundar ettik altını ya. İlgilenmiyorum ikinci köyle. İlgilenmiyorum. İlgilenmiyorum. Yok. Sevmiyorum ikinci köyü. Sevmiyorum. Az bir ordu kampı. dört saat. Şunu harcayacağım. Tamam. bir saat okçu kulesi, altın madeni falan dört saat. Tamam. Bir saldırımızı yapalım şu anda. dört yüz bin altın. Aslında dört yüz bin altın çok iyi. Ve köy o kadar iyi değil. Gerçekten güçlenir bu arada. Şurayı alabilirim ben. bir, iki, üç. Bir tane daha atmak zorundayız. dört. Hatta hatta şunu da alabilir miyiz ikiye? Alamıyoruz. Keşke diğerine vursaydık. Neyse, problem yok. Hadi atalım. Önce, önce şey.
Öfkem yok bu arada, fark ettiniz mi bilmiyorum. Artık buradaki hava savunmasını alabilir misiniz rica etsem? Öfke olaydı iyiydi. Abi ejder saldırısında öfke çok önemli ya. Bir tane hava savunması kaldı. Lütfen artık onu alın. Alın. Tamam, güzel. Kara iksir doldu. Kara iksir harcayamıyorum şu anda. sekizinci seviye olmam gerekiyor arkadaşlar bütün bunlar için. Barbar Kralı gördüğünüz gibi beş seviye şu anda. yüzde yüz dedik ve nereden baksan iyi bir altın aldık. Çok güzel. Ve yedi yüz yirmi bine yedi yüz yirmi bin harika oldu bu arada. Ve klan kalesi tamamen dolmuş. Aga be. Keşke bilse aga be. Dolmuş lan. Aga be. Keşke az önce toplasaydım. Sıkıntı yok. Şöyle bir yükseltelim abi. Ondan sonra böyle bir yükseltelim. yedi yüz yirmi bine buraya harcayacağız. Başka yükseltebilir miyim? Hayır. Acil bir şekilde elimdeki bütün iksirleri çıkartmam gerekiyor. Nereye çıkartacağım? Kara iksir sondajı var. Kara iksir deposu var. on altı saat. Ama ben bunu basıyorum abi. Bunu basmak zorundayım. Laboratuvar bir saat boyunca yirmi dört kat hızlandırılsın mı? Kaç tane iksirim var lan benim böyle? beş tane var. Hadi hızlandırıyorum lan. Doğru dediniz. Okey, hızlandırıyorum araştırmayı. Çok doğru. Mantıklı hareket. Hızlıca bitsin. Ondan sonra domuz binicisini basarım. Değil mi? Tamam, güzel. Teşekkür ederim. yirmi dört kat. Güzel. yirmi dört kat iyi. Baba baba. Saniye gibi geçiyor lan. Oha, saniye gibi geçiyor. Oha, çok hızlı. Bu yayında bile bitebilir. Chat çok yardımcı oluyorsunuz bu arada ha. Helal olsun. Aslında şey yapabiliriz ha. Tek oyuncu var ya. Yok yok, alıştırma. Alıştırmada benim saldırılarım duruyordu. Balon minyon saldırım duruyordu benim. Balon minyon saldırısı yapalım mı? iki yüz bin iki yüz bin alalım durduk yere. Bedavada. Ne yapacağız oraya? Balona balon. on beşe on beş. Hadi koyalım. Tamam. Ne koyacağım? Ha, öf, öfke, öfke. Tamam. Barbar kralı. Buradan koy. Minyonlar. Minyonları barbar kralın arkasına. Güzel saldırı bence. Kolay saldırıymış ha bu arada. Öfkeyi buraya minyonlara atıyoruz. Kolay saldırıymış lan. Çok sistematik. Vay be. Artık bitirin şurayı da. Hadi çıkalım hadi. Minyonun sesi çok rahatsız edici. Oğlum gelmiyor doğru düz köy ya. Bu ne ya? Yok, köy gelmiyor aga. Oha! Aga sekiz yüz bin diyor ya. Ama benim iksire ihtiyacım yok. Ben sekiz yüz bin iksiri alıp ne yapayım? Saldırmıyorum. Ulan duvarların bir kısmını iksirle bir kısmını altınla basılsa daha iyi olmaz mı ya? Yok abi. Altın bulmak gerçekten çok zor ya. Şuraya bak. Duvar dokuz seviye olunca iksir oluyor. Vay anasını. Oha bak. Beyin bedava. Çok iyi. Çok iyi düşünmüşler. Zamanında basılmıyordu. Benim zamanımda basıl. Oha çok iyi. Köy güzel geldi bu sefer. Bence abi nereden girelim biliyor musunuz? Şu arka taraftan gireceğiz de. Abi yine beş. Neyse veriyorum. Yine kırılmadı ya. Olsun, bir kısmı kırıldı. Tamam. Yine gireceğiz saçma sapan. Öf. Tamam girdim. Biraz gitsinler. İki taraftan balon.
Şöyle bir okçuyu ver. Bir yere, bir yere koymam lazım. Geldim şuraya koydum. Balonlar hadi. Ejderhalar girin içeri aga. Allah kahretsin, nereye ben attım o öfkeyi? Lan öfkeden hiçbir şey, hiç kimse yararlanmadı. Aga pert olmak üzereyiz aga. Tamam, ejderhalar yaşıyor ya, sıkıntı yok. Hesaplayamadım abi, girerler diye düşündüm. Girdiler aslında, balonlar girdi. Diğerleri girmedi. Önünde hacı, önünde önünde. Nihayet. Ejderhalar mal ya. Güçlüler ama mallar. Tamam hacı, dört yüz bin üç yüz bin bence iyi. Ordular, ilk hedefiniz Akdeniz. Yeni ordu geldi mi? Gelmedi. Bak veriyorum coşkuyu. Oluştur. otuz tane balon. Minyon. Okey. Evet yeter. Büyü üret. üç tane öfke. Kesinlikle kopya çekmedim. Duvar geliştiriyoruz yine. Şöyle yedi yüz elli yirmi bin buraya. Şurada bir iki duvarımız var. Geliştir. Bunu da geliştir. Bunu da geliştir. Bunu da geliştir. Aga, ıh, ıkına ıkına duvar geliştiriyorum. Vallahi ıkınıyorum ya. Tamam artık saldırımızı yapalım. Bir iki değişik saldırı yapayım falan filan diye uğraşıyoruz burada. Saçma sapan köyler veriyor. Oğlum ver şöyle altı yüz bin altı yüz bin. Bu ne ya? iki yüz elli bin iki yüz elli bin. Oğlum lan dişimin kovuğuna değmez. Bir duvar kaç para biliyor musun seni? Tamam burası iyi. Hem de köy binası yedi. Durduk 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 durduk. Turnayı gözünden vurduk chat. Anladın mı? Oh be. üç tane hava savunması var. Bir tanesini alalım. Uzaktakini alacağım. Oh mis. Gömçürdüm ağzına yüzüne. Rahat fullleyeceğim ya. Hani rahat yani. Şöyle gitsin. Şöyle. Merkezi bir yere öfkeyi atıyorum. Hadi üçleyelim lan. yirmi iki kupa alıyorum senin için. Tamam abi. üç yüz bine dört yüz bin aldık. bin elli iki. Ben neredeyim lan? Gümüş ikideyim. Allah belasını versin. Altınlar nerede lan ligler? Ligler nerede oğlum? Altın iki için ne gerekiyor? bin altı yüz. bin altı yüz kupa gerekiyor. Oha, daha çok varmış lan benim altın ikiye. dört tane inşaatçı bekliyor. Farkındasınız değil mi? Niye uyarıyor, uyarmıyorsunuz beni? Altın deposunu basıyorum. Bastım. Kara iksir deposunu basıyorum. Bastım. Ordu kampını basıyorum. Bastım. Bir tane kaldı, onu bekletiyorum şu anda. Duvarlar için bekletiyorum aga. Yeni ordum geldi mi? Geldi. Bu orduyla sıçalacağız birazdan. Araştırma bitmek üzere. Dur dur dur, araştırmanın hızına bak. Yeah, come on baby. Beklerim aga böyle. Beklerim. Uf. Şunun hıza bak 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 bak. Abi sen ne yapıyorsun böyle? Şş, hop hemşerim. <laughs> Araştır. Dom hayır hayır. Domuz binici. Önce domuz binici. Bas aga. Bir gün iki saat. Öyle mi? Ne kadar sürecek lan bu bir gün? Bir saat falan sürecek değil mi hemen hemen? Denemediğim bu ordu. Tövbe bismillahirrahmanirrahim. Bir de antrenman falan yapmak istiyorum. Şu köyde yapayım mı? Ben de köy binası yediğim. Bu da köy binası yedi. Bir antrenman yapayım ya. Chat ne diyorsunuz? Yaptım.
Minyonlara verecektim lan onu. Duvar kırıcıyla şeyler ne alaka oğlum? <laughs> Ay ne kadar kolaydı lan. Bu ne böyle? O değil de bu kadar balon zayi oldu lan. Yazık lan. <laughs> Bayağı kolaydı lan. Üçüncü öfkeyi minyonlar yerine bence iyi saldırıydı. Bu saldırıyı biraz daha üzerinde yoğunlaşabiliriz. Güzel saldırıydı. Mis gibi iki yüz elli bin aga. Ve yeni ordumuz da hazırlanıyor. iki üç tane öfkeyi alıyoruz. Tamam mı? yedi yüz bine. Oğlum ne oluyor sizde dırırıt dırırıt ne ya? Tamam anladık. Basılabiliyorsunuz anladık. Basıldınız mı? Basılmadınız. Ordu kampı. Allah ordu kampı. Ne? yüz doksana çıktı. Ne? Ne? yüz doksana mı çıktı? Bir şey bitti lan. Bir tane daha minyon. Şu okçuyu kaldır, bir tane daha minyon. Tamam kaydet. Minyon balon saldırısı çok zevkliymiş lan. Benim hoşuma gitti. Ganimet için en kolay en rahat saldırı işte. Alıp alıp çıkıyorsun. Minyon balon iyi ya. Sevdim. Oha çok iyi bu. Allah kahretsin yine iksir veriyor. Ama çok iyiydin ya. Geç bunu. Ben iksir barbarla şey okçu barbarla saldırdığım için sakin olalım. Sakin olalım. Sakinleş kankalarla tatilde. Bu arada ben buraya saldırırım. Basit köy. Ha, içeri girmem lazım yalnız. Ya alıp çıkıyorum ya şurayı. Yeter artık ha. Yeter. Yeter yeter. İlla beni delirteceksiniz illa. Alıp çıkıyorum lan. S S bile aldım. O kadar ki alıp çıkıyorum yani. O kadar birlik var ki at at bitmiyor. İyileştirmeler atacağım bu arada. İyileştirmeler bir dahaki saldırıda işime yaramayacak. S S alıp çıktım arkadaşlar. <laughs> İki tane balon kaldı lan elimde. Ne alaka? İki tane balon bende mi kaldı şimdi? Evet, iki tane balon bende kalmış. Güzel. Büyülerim benim var zan- zannedersem. Yanlış hatırlamıyorsam. Orduma bakıyorum. Üç büyü. Tamam tamam, her şey tamam. Ba- bastım. Ondan sonra buna ne basacağız abi? Bir tane daha yüksek bir şey. Abi ba- bayağı altına ihtiyacım var benim. Hayvan gibi altına ihtiyacım var benim ya. Aa oğlum bizim klanda Novice diye bir adam mı var lan? Oğlum bu ne işi var bizim klanda bu no Novice'ın? Neyse ya, olur öyle. Düşmanlarda run run var. Ben işaretliyorum aga. Kimse benim saldırdığım o iki yüz iki alt onuncu sırayla on dördüncü sıra arasında bir yer belirliyorum kendime. Burayı <laughs> burası çok kolaymış ha. Ejderle alırım ben burayı. Oho burası çerez onuncu sırada geç. <laughs> Abicim ya savaş düzenini bir değiştirmen gerekiyor ya. <laughs> Salak. <laughs> Hava savunmasına bak nerede. Tamam ya, kafanıza göre saldırın arkadaşlar. Ben bunların hepsini alırım. Hadi sakinleş kankalarla bir balon. Bir balona gel beraber. Tamam sakin olalım abi. Altına yoğunlaşıyoruz tamam mı? Altın en az dört yüz bin. Buldum. Ama beni burada pert ederler. Ama bana burada acımazlar. İndirecekler beni aşağı. İndirecekler. Aga başlatıyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Başla. Hop. Bir, iki.
Koydum çocuğu. Yandan. Ah yandan. Yandan yandan. Koydum çocuğu. Al bakalım çocuğu. Bir tane de bundan. Bir tane de okçuyu buraya fırlattığın zaman aga gidersiniz gidersiniz koyarsınız. Lan bir şeyler alın, ganimet alın iki dakika. Hadi ağzınızı burnunuzu dağıttığımın balonları. Hava savunmalarına gitseniz de şerefsiz adi köpekler. Köpek! Ben size böyle mi öğrettim adiler? Oğlum aldık ki. Yıldızımızı aldık, ganimetimizi aldık. Ha ha. Ah, easy win. Oldu yani. Bu köy anca böyle abi. Temiz. Barbar Kral hala yaşıyordu. Barbar Kral ölüme kafa atıyordu. Ve sonunda kafayı attı. Şaka. Şaka. Ne kadar kaldı lan yükseltmenin bitmesine? Oha çok iyi. Bir şey basmam lazım ya. dört yüz elli binlik bir şey basabilirim buradan. Bir saniye arkadaşlar. Bir dakika. dört yüz elli bin gizli Tesla, iksir deposu, havan. Havan basabilirim. dört yüz elli bin için bana biraz daha altın verir misin? Topla. Hadi oğlum ıkın. Ikınacağız abi bak, tırnaklarımızda kazıya kazıya o altını oradan alacağız, tamam mı? Ikınacağız abi, ıkın. Oh, yapacağız bunu. Hadi. İşte bu. Ikındık. Havan. İşte bu. Gördünüz mü? on altı elmas. <laughs> on altı elmasın tam bir milyon katı kadar iksirimiz var ya. Biz de böyle bir delikanlıyız. Bu arada bir milyon katı değil, yüz bin katı. Bir videonun daha sonuna geldik. Umarım videoyu beğenmişsindir. Beğendiysen mutlaka like atmayı unutma. Ayın yirmi altısında bekliyorum. Tatil için bana hayırlı olsun falan filan da deyin lan. Gerçekten vallahi bak iki buçuk senedir çalışıyorum. <laughs> Aralıksız çalışıyorum her gün. Bir tatil hak ettim. Yine tatilde de video atıyorum lan. Psikopatım ha. Bu taraftan Clash of Clans'ın bir önceki bölümüne, buradan da oynatma listesine ulaşabilirsin. Buradan da kanala abone olabilirsin. Hadi hoşça kal. Görüşürüz. yirmi altısında gel mutlaka canlı yayına.